Ankara İl Jandarma Komutanlığında neler olmadı? Yazımızın başlığı bir yazım hatasından kaynaklanmıyor. Oyunun kurucuları ülkenin başkentinin icracı birliği olan İl Jandarma Komutanlığını plana dahil etmek suretiyle inandırıcılığı artırmak istediklerinden olsa gerek, bu birliğin personelini Beştepe Jandarma Genel Komutanlığında yaşanan olayların yargılamasının yapıldığı Ankara yirmi üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargıladılar. Üstelik birliklerinde hiç yaşanmayan askeri komutanlıkların gaspı, silahlı rehin alma, kasten adam öldürme ve nihayet anayasal düzeni değiştirmeye teşebbüs etme ve benzeri eylemlerin gerçekleştirildiği iddiasıyla. Ancak aradan yaklaşık üç yıl geçtikten sonra iddia makamının esas hakkında sunulan mütalasında, orada kanunsuz hiçbir eylemin olmadığı, her ne kadar iddianamede İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde darbe teşebbüsünü desteklemek amacıyla faaliyetlerde bulunduğu belirtilmiş ise de, sanığın eylemsel olarak darbeye teşebbüs ettiği yönünde herhangi bir faaliyetine rastlanılmadığı, yine Ankara İl Jandarma Komutanlığında darbeye teşebbüs edildiğine dair somut bir olaya da rastlanılmadığı anlaşılmıştır İfadeleriyle teyit edilmiş, yargılama sonucunda verilen kararda da hiçbir sanık tutuklanmalarına sebep bu suçlamalardan ceza almamıştır. Tabii ki bu hukuksuz uygulamalara imtiyazlı personel zümresine dahil olamayan birkaç personel maruz kalmış, aynı eylemsizliklerde bulunan diğer bazı rütbelilerse yaşamlarına ve kariyer yolculuklarına sorunsuz bir şekilde kaldıkları yerden devam etmişlerdir. Üstelik bir de silah arkadaşlarına iftira atma erdemini de göstermişlerse, dönemin kanun tanımaz idarecilerinin makbul elemanı mertebesine yükselerek kirli bir övgünün sahibi olmuşlardır. Seçilen iki kurban, Köse ve Saçıkara. Başta Ahmet Emre Köse ve Murat Saçıkara olmak üzere bu hukuksuzluğa maruz kalan İl Jandarma Komutanlığı personeline ilgili davanın iddianamesinde yöneltilen görevi ve nöbeti olmamasına rağmen birliğe gelme suçlaması, darbeye iştirake delil olarak gösterilmiş, fakat aynı durumda olan Hacı Mete Özbek, İlhan Şen, Çağdaş Can Kodaloğlu ve daha birçok personel bu suçlamadan ayıklanarak açıkça bir eşitsizliğe imza atılmıştır. Bu durumu Murat Saçıkara, mahkemedeki savunması esnasında şu şekilde dile getirmiştir. Jandarma Yarbay Hacı Mete Özbek, Jandarma Kıdemli Başçavuş I D, Jandarma Başçavuş A A, Jandarma Kıdemli Başçavuş M A A, Jandarma Üsteğmen Ç C K A, A Başçavuş, Jandarma Kıdemli Başçavuş C A, Jandarma Uzman Çavuş K K, Jandarma Uzman Çavuş C Ö, Jandarma Uzman Çavuş E M, Jandarma Uzman Çavuş A S. Bunlar benim dosyadan tespit ettiğim şahıslardır, Sayın Başkanım. Bunlar ve ismini hatırlamadığım birçok personel hakkında hiçbir işlem yapılmamıştır Sayın Başkanım. Tutanak dahi tutulmamıştır.
on beş Temmuz'da nöbetçi subay olarak görev yapan Jandarma Başçavuş Seyit Demir'in ifadesine baktığımızda, tüm personelini İl Jandarma Komutanlığı'na acil olarak çağırdıklarını net olarak görüyoruz Sayın Başkanım. Bunu Ali Aydoğdu'nun ifadesinde de görüyoruz. Ali Aydoğdu arıyor ve o da diyor ki biz bütün personeli İl Jandarma'ya çağırdık. Siz de gelin komutanım. Hatta Ankara Jandarma Bölge Komutanı Tuğgeneral Mehmet Artar'ın sıkı yönetim ilan edildiğine ilişkin bilgiyi dosyadan tespit edebildiğim kadarıyla Sayın Başkanım saat yirmi iki on civarında öğrenmesine rağmen kendi birliğine değil de Ankara İl Jandarma Komutanlığı'na geldiğini, yine başka birliğe ataması yapılmış ve ilişiği kesilmiş olmasına rağmen o dönemki komutan yardımcısı Jandarma Albay İlhan Şen'in de İl Jandarma Komutanlığı'na geldiğini daha sonradan dosya muhteviyatından görüyorum Sayın Başkanım. Başta İl Jandarma Komutanı Ferdi Korkmaz'ın birliğe gelmek üzere hareket etmesi, sekreteri konumundaki uzman jandarma çavuş Beytullah Özdemir'e emirler vermesi, amirimiz olan Hacı Mete Özbek ve diğer birçok rütbeli personelin birlikte bulunması darbe teşebbüsüne destek olarak değerlendirilmezken, benim sırf görev bilinci ve sorumluluk duygusuyla hareket ederek vazifemin başında bulunmak istemem darbe teşebbüsüne destek olarak değerlendirilmesi nasıl mümkün olabilir? Tüm bu anlatılanlar akıllara acaba önceden hazırlanmış listelerin mi devreye girdiği sorusunu getirmiştir. Gerekçe, Cumhurbaşkanına hakaret. Anadolu Ajansı tarafından da haberleştirilen iddianın sahibi Jandarma Başçavuş Osman Ünver, Harekat Merkezi Vardiya Amiri olduğu on beş Temmuz gecesi, özetle iki üsteğmenin çok rahat davrandıklarını, televizyonda Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının yayınlandığı esnada bu sefer sıkıştı, halkı sokağa çağırıyor ama onu artık halk da kurtaramaz şeklinde beyanlarda bulunduklarını, ancak kafası öne eğik olduğu için bu ifadeyi hangisinin kullandığını tam olarak kestiremediğini ifadelerini ekliyor. Ünver mahkemeye tanık olarak beyanda bulunmaya geldiğinde söz konusu iddianın muhataplarından eski üsteğmen Ahmet Emre Köse, önce kendisine olay tarihinde aynı şubede çalıştıklarını, hatta şubeye vekalet ettiği dönemlerde amiri pozisyonunda bulunduğunu tanığa teyit ettiriyor. Ardından mahkeme huzurunda beni sadece sesimden tanıyabilir misin diye soruyor. Aldığı tanırım yanıtı üzerine Ünver'in o gece verdiği ifadenin ilgili kısmını okuyarak çelişkisini yüzüne vuruyor ve geriye koca bir sessizlikten başka bir yanıt kalmıyor. Şaibeli tanık beyanların devamındaysa bu sefer iddia ettiği ifadelerin söylendiği yeri değiştiriyor, nöbetçi subay odasından harekat merkezine taşıyor olayları. Daha sonraları yaşadığı psikolojik rahatsızlıklardan dolayı branştan atılmış olduğu, sadece Ankara'da görev yaptığı süre boyunca beş kez ceza atamasına maruz kaldığı da ortaya çıkarılınca Ünver soğuk terler dökmeye başlıyor ve mahkeme başkanının dahi "bakıyorum da sorular seni terletti" tespitine maruz kalıyor. Ünver aslında o gece yaptıkları yapmadıklarıyla sanık ve tanık çizgisinde gidip gelen bir karakterdi. Örneğin sıkı yönetim emrinin geleceği önceden kendisine bildirilmiş olmasına rağmen gelen mesaj il jandarma bağlılarına hiçbir engelle karşılaşmadan iletilmişti.
Üstelik bu konuda kendisi huzurda verdiği ifadede mesaj gelince mesajı nöbetçi amir Üsteğmen B A'ya götürüp bu mesajı sizin okuyup gereği için şey yapmanız lazım dedim şeklinde sarf ettiği sözler kanunsuz emirlerin yayınlanmasına önayak olduğunu da açıkça gösteriyordu. Bütün bu nedenlerle belki de bu şekilde beyanlarda bulunarak hiçbir şekilde ispatlanamayan, o gece il jandarmada bulunan başka hiçbir personel tarafından doğrulanmayan hayal ürünü iddialarla kendi açıklarını kapatmaya çalışmış, insanların hayatlarıyla oynamakta bir mahsur görmemişti. Güvenilir personelle tutulan tutanak. Yalan beyanda bulunmakta hiçbir beis görmeyen bu şahıs, Merdi Kıpti şecaat arz ederken sirkatin söyler. Misali, ifadelerin devamında o gece güvendiğimiz personelle bilgimiz olmayan olayları da ekleyerek tutanak tuttuk şeklinde akla zarar bir açıklamada bulunuyor ki bu da sıcağı sıcağına güvenilir personel kategorizasyonu yapacak kadar fişleme faaliyetlerinin içinde olduklarını, yaşamadıkları olayları yaşanmış gibi göstererek insanların tutuklanmasına sebep olduklarını adeta itiraf etmiş olduğu anlamına geliyordu. Tutulan tutanaksa o kadar hayal ürünü ifadelerle doluydu ki, birliğe gelse, il jandarma komutanının bu şahıslar tarafından rehin alınabileceği gibi absürt bir değerlendirme dahi kendine yer bulmuştu. Muhtemelen Ünver, bilgimiz olmayan olaylar derken bu ve benzeri mesnetsiz iddiaları kastetmişti. Karar, delil yetersizliğinden beraat. Yargılama sonucunda söz konusu birlikte görevli olup o gece birliğine gelen hiçbir personel darbeden ceza almamış. Aynı şekilde iki üsteğmen de Cumhurbaşkanına hakaret suçundan cezalandırılmamıştı. Ancak insanların payına cezaevinde geçirdikleri üç koca yıl bir K H K ile işlerine son verilmesi ve kendileri ve ailelerinin yaşadığı derin mağduriyetler düşmüştü. Günün sonundaysa kul zulmetti, sıra kaderin adaletine geldi.